Merhaba, Oksijen Gazetesi'ndeki köşemde de yazdım. Son zamanlarda duyduğumuz yeni bir kavram var. Sünger şehir nedir? Sünger şehir, yağmur sularının doğru yönetilmesini sağlayan, mavi yeşil altyapıya sahip, doğa tabanlı çözümlerle tasarlanmış şehirler. Sünger şehirlerde yağmur toprağa düşman değil, dosttur. Yağmur suları toprakta doğru şekilde tutulur ve yeraltı su kaynaklarını besler. Bu sayede sel riski azalır, su kaynakları ve toprak korunmuş olur. Peki bu altyapı nasıl oluşturulur? Yanımda bu konularda uzman peyzaj mimarı, girişimci arkadaşım Nesrin var. Nesrin, hoş geldin.
Merhaba Elif. Çok teşekkürler.
Nasılsın? Sevgili Nesrin, bize anlatabilir misin? Sünger şehirler nasıl yaratılır?
Başka bir söylemle dünyadaki su kıtlığının önlenmesi için yağmur suyu hasadı diye de adlandırılır. Eskiden bu iş yağmur suyunun çok hızlı bir şekilde tahliyesi ve kanalizasyonlarla yapılırdı. Bugün ise peyzaj odaklı şehircilik yaklaşımıyla tamamen değişti. Bu altyapıyı oluşturmanın tek bir yöntemi vardır diyemeyiz. Bu şehirler ancak peyzaj mimarlığı, şehir planlama ve kentsel su yönetiminin hep beraber çalışmasıyla oluyor. Bunun için mevcut su havzalarının, barajların, sulak alanların, sazlıkların korunması gerekiyor. Bu da mavi yeşil altyapı projeleriyle mümkündür. Ben size öyle bir anlatacağım ki şimdi gözünüzde canlanacak. Sünger şehirler şöyle tasarlanmalı. Hani çok yağmur yağdığı zaman sel felaketi oluyor, bütün toprağı sürüklüyor, insanlar etkileniyor, kentler mahvoluyor. Hepimiz son zamanlarda yaşadık bunları. Yollarda, kaldırımlarda eğer geçirgen bir yapı, sert zemin kullanılırsa, geçirgen yapı malzemesi kullanılırsa çatılardan gelen sular, yollardan toplanan sular, duvarlardan gelen sular yavaşça tıpkı bir sünger gibi yer altına inerek, doğru kanalize edilerek parklarda, barajlarda, su havzalarında toplanıyor. İşte bahsettiğim bu toplanan sular parklarda, yağmur bahçelerinde. Eğer doğru yönlendirilirse su havzalarında, sulak alanlarda, barajlarda toplanırsa bu da bizim su kıtlığı çektiğimiz bu dönemde bizim için çok önemli bir kaynak haline gelmeli. Bakın su ne kadar önemli ve suyu iyi kullanmamız gerekiyor.
Peki Nesrin, sünger şehirler bize ve doğaya ne fayda sağlıyor?
Sünger şehirlerin birçok faydası bulunuyor. Örneğin taşkın risklerinin azaltılmasını sağlıyor. Toprağın yararlı üst kısmının akıp gitmesini engelliyor. Suyu altyapıda kullanarak su kıtlığının önüne geçebiliriz. Sulak alanların artışı biyolojik çeşitliliği de artırır. Ayrıca sünger şehirler karbondioksiti emen geniş alanlar içerir. Sulak alanlar, bitki örtüleri ve yetişkin ağaçlar kentsel alanlarda doğal serinleme, doğal mikroklimatik alan sağlarken kent ormanları karbon yutak alanı işlevi görür. Son olarak da suyu korur, yani enerjiyi korur.
Şunu merak ediyorum, e, sünger şehir uygulamalarını e, gerçekten başarılı şekilde uygulayan örnekler hangi ülkelerde var ve Türkiye'de de var mı bu çabalar?
Dünyada sünger şehir uygulamalarına öncülük eden ülkelerin başında Çin geliyor. Çin iki bin on üç yılında on altı pilot şehir seçerek Sünger Şehir projesini başlattı. Çin'in hedefi iki bin otuz yılına kadar kentsel alanların yüzde seksenini sünger şehir haline dönüştürmek. Sünger şehir uygulamaları Avrupa'da da yaygınlaşıyor. Örneğin Rotterdam, Hollanda'nın en büyük liman kenti olmasının yanı sıra bir sünger şehir olarak da tanınıyor. Rotterdam, deniz seviyesinin altında yer aldığı için su yönetimi konusunda uzmanlaştı. Şehirde yağmur suyunu toplayan yeşil çatılar, suyu toplayan, filtre eden su meydanları, suyu temizleyen biyolojik filtreler ve suyu yeniden kullanıma sunan akıllı sistemler geliştirdi. Umarım Türkiye'de de bu konunun ne kadar önemli olduğu ortaya çıkar ve bir an önce bunun için çalışmalar başlar.
Umarım bu sünger şehir örnekleri ülkemizde de gerçekleşir. Geleceğimiz için çok önemli. Verdiğin tüm bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki buluşmamızda Türkiye'den de örnekleri anlatacağımız bir ortam olmasını da diliyorum. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Benim için de büyük bir zevkti.